Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir e, Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Tabii ki de yanımda Efe var.
Merhaba arkadaşlar.
Efe. Albay Ruf, vay canına. Ne atalım? Evet, buna çifte hesaplaşma atalım.
Hesap.
Ben bu arada ne seçeceğim? Görev görev takılmıyorum. Görevleri biriktireyim en iyisi. Ben Daryl seçeceğim. Buralarda Daryl'la meraklıyım. Daryl'la çok iyi oynuyorum.
Arkadaşlar ben şu anda videodayım. Ee, kanala bir sessiz bir de e, sesli video gelecek. Biraz sesli çekiyor.
Arkadaşlar evet, şu an benim çektiğim video sesli. Siz tabi sessiz sessiz gerek yok. Aynı kanala atıyoruz arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Macera başladı. B, B var burada. B, B, B. Sen burada kapışma yapmıştın. Video attım buraya değil mi?
Kanka çok hızlı ama bekle, yavaş ol. Easy boy kanka.
Lan öldürecek gaz beni.
Ölebiliriz kanka, çok tehlikeli, öldük.
An.
Kesin. Lan oğlum gaza neden gidiyor?
He? Gaza gitmedim.
Gaza neden gidiyor kanka?
He, zehirden öldüm ya zaten.
Ne şey... Ne çeksem?
Ko- Colette seç. Colette seç.
Kolet yok ki.
Yok muymuş? Sen var demiştin ya.
Kanka ben kendi hesabıma giriş yapayım o zaman, bekle.
Aynen arkadaşlar. Bu ikinci hesabı. Hangi? Expella'ya giriyorsun değil mi?
Efendim?
Expella mı?
He.
Expella'da. Heh. Colette seç.
Ekstra bela. Colette.
<laughs>
Kolet. Gir.
Değil mi? Arkadaşlar yeni serilerin gelmesini istiyorsanız her zamanki gibi aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın.
Muhteşem bir video.
Zil butonuna da tıklayın ki bizden gelen, her gün gelen videolardan haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, bu e, video biraz kısa sürecek bu arada.
Aynen.
Bundan sonra bir maç daha atarız ve bitiririz.
Kısa sürüyor ama e, çok fazla video atıyoruz. Haftada yedi tane vardır galiba, bilmiyorum. Ya hafta daha yeni başladık zaten, bu hafta başladık.
Zaten üç gün önce açmadık kanalı. üç gün önce açtık, yedi video falan.
Aynen. Ben şu Dynamike yedim.
dokuz yedi.
Sen kime sataşıyorsun?
Ben seni
Edgar bizi yer ama. Şöyle sataşalım. Ananı babanı bacanı.
yemez. Yemez.
Yemez. Ha, iki kişi dalarsak tabii yemez oğlum.
Oğlum.
Sen kime daldın sanıyorsun?
He, adam.
Boss'u yeriz. Anana babana bacanı.
Kanka şu botu, botu indir kanka için e, şey üç puanı gelsin güzel bir.
Yük.
İçinden geliyorum ben. Hmm.
Bu arada şurada adam var, pustu.
Şurada tane var.
Ben onu yedim. Oğlum öldür la şunu.
Hadi bakalım. Aldım şunu.
Of.
Of güzel güzel. Şu an çok iyi ama sıkıntı bana. Kanka ben öldüm muhtemelen.
Ölmezsin kanka. Uç. Uç.
Öldüm.
Uçsaydın keşke ona bir.
Çok çok seri atıyor bunlar.
Uçup içseydin onu keşke.
Bu videoda ne yapalım var ya. Kupa kasma.
Evet arkadaşlar, kupa kasın.
O yüzden en iyi oynadığımız yer yani gol vuruşu.
Uf, arkadaşlar biz gol vurmada e, değişik değişik e, sahnelerimiz oluyor. Değişik değişik profesyonel sahneler oluyor galiba bazenleri. Çok iyi anlar yakalayabiliyoruz ama tabii ki de eskilerde kaldı. Şu an biz biz
Bu arada arkadaşlar arkada müzik geliyorsa kusurumuza bakmayın.
biz bu maçı aldık diyeyim. Karşıdakiler zayıf birazcık. Ama uzun atışta Piper tabii ki de her zamanki gibi iyi. Nita zaten bizi yer.
Dur.
Nita yer bizi.
Ya kanka bana sen onu indir be.
Nita'yı indiremem.
Şu.
Şurayı bir patlasın adam. Nita'yı indiremeyiz ama şimdi geldim. Ananı babanı bacını karını. Of.
Bak boş boş ver.
Ultisiyle tabii beni yer ya.
Tamam tamam bir şey olmaz da. Yetişir lan umarım. Yetişemez.
Ananı babanı.
Hayır hayır. Tamam ben de bu.
Oğlum ayını atma bak, şu ayıya sinir oluyorum. Hiç gelmesen de Piper bizi öldürecek ya bombasıyla. La bana atma lan. Başka birine at lan. Ananı babanı babanı ananı ultisiyle yedin işte bu beni.
Hayır be.
Ben öldüm ya, ben öldüm.
Kullanmasaydı bu gol atabilirdik.
İnanmadılar. Hadi be. Oo iyi tamam, burayı patlatmadın ya Dynamike iyi. Kim patlattı bu arada orayı? Nita sen bizi yersin. Yeme bizi lütfen. Ben benim etim kötüdür.
Kardeşim çok değişik geliyor var ya şu anda.
Oha az daha atamıyorlardı.
Ya dur bir de alacağız bu maçı alacağız. Kazandık. Ne yapıyorsun?
Hadi ulti at. Uf tabii kızımı da başımına mına kızlı bastı bastı başımı.
Çok düşündüler beni.
Nita.
Şu şeyliği alsam rahat be.
Shelly'yi Shelly'yi rahat alamayız.
Hadi be. Al seni al seni al seni.
Al Shelly, al Shelly, al Shelly, al Shelly.
Hayır hayır hayır.
Güzel bir kurtarış olmadı. Nikolaj ya. Hani iyiydik lan biz.
Tekrar be.
Biz iyiyiz ama ben kötü karakter seçtim.
Anne sen kötü karakter seç kanka.
Ben burada neyle...
Bak ne seç var ya. Ha, buldum kanka.
Kötü. Oğlum niye kötü karakter seçtim?
Emzi seç. Ee, bana arkadan destek vereceksin. Arkamdan sıkacaksın.
Emz mi? Ha o zaman Crow Crow.
Geri doğru.
Ne Crow lan, bende Crow var. Şey Colt.
Kanka evde.
Emz mi? Tamam.
O rahat oldu böyle. Sen arkadan bak, sen benim peşimden gel, ileri doğru sık sadece.
Okey tamam anladık.
Adamlara doğru sık. Beni korursan mis gibi gole çakarız.
Tamam. Ben seni görünmez yapayım. Görünmez adam.
Sık sık sık. <laughs>
Yalnız o seni yiyemez. Ben onu yedim.
Ben alacağım.
Tamam.
Alacağım.
Gol he. Gol. Şov yapmadan. Oğlum bana at bana. Şurada. Oğlum tek attı lan adam sana.
Kalede. Oğlum atar. Bu yakından vurdum.
Oğlum gelme la gelme. Bu bunu maxlamış mı ne?
Alayım şunları.
<laughs> Ya ne güzel aldın ya.
<laughs> Kanka birazdan pro hareketlerimi yapacağım da.
Bu, bu adam mal he. Bu adam mal.
Şu anda videoda olduğundan heyecanlandım.
Gel ben ulti basacağım senin arkandan. Ben bunu öldüremem.
Bilerek yaptım bu arada.
Sen gel gel koş baş, anca koşarsın. Nereye gitti bu arada o? Öldü mü? Ölmüş. Oha helal. At buraya at at at.
Hemen vur he, ileri doğru sık. Aferin. <laughs> Helal kanka sana.
Yani işimiz gücümüz yani. Sen koş koş bu. Of. Duvar vardı orada. Bana ne abicim hile. Sen de dal şuna. Bu gitti mi tamamdır o kardeş. Pas ver pas. Pas atma direkt. Koş koş koş. At ulti. Dur a, ulti atma sakın. Bekle. Aferin. Tamam. Ben şurayı dostumana aldım.
Sakin.
Adam kendi kalesi.
Lan adam kendi kalesine.
Bunlar orada beni yerdi zaten. Şevket. Şevket öldürmüş beni. Ah Şevket. Ah. Bugün işe gelmedin. Maaşımız azaldı.
Ya oradan nasıl işledik?
Evet arka arkadaşlar iki dakikalığına videoyu dur başlatıyorum.
Ne uzakta oldu ya. Oğlum Defne öyle değil mi? Döverim seni. Vallahi billahi döverim.
<laughs> Geldi tamam geldi. Ay, video off tamam atamazsın sen o topu.
İşte at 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 at. Ya ben senin kafanı. Benim video çok oldu.
dört puan vay canına ne kadar çok aldık. Biz buraya bir arkadaş çağırak. Maxbot öldün çıka çağır. Öldün çık. Öldün çık.
Öldüncü. King şeker orada mı kanka? King şeker.
Ha?
King şeker.
King şeker. Aa. Bilmiyorum ki. Oğlum lan.
Minnoş orada mı?
Oğlum lan oğlum. Şey nerede ya? E, ne diyecektim?
Video durur sandım bir anda he. Oo, hadi bakayım.
Allah beni çaldı.
Ben bir de olsam.
Öldür, öldürürüm hadi öldürürüm, öldürürüm, öldürürüm.
Hadi biz bir şu yolu açalım.
Hepsini alacağım, hepsini. Kanka.
Ada da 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 da. Hı.
Hepsini alıyorum. Hayır be.
Alamadım mı? <laughs> Arkadaşlar taş kıran hesaplaşma yapacağız.
Kanka baş, başka zaman tek başına mı çeksen acaba?
Taş kıran.
Öyle daha iyi oluyor.
Ne yapsam?
Başka başına.
Başka?
Böyle zaman geri altı.
Anlamadım ya. Evet arkadaşlar, bu arada hala Efe burada. on beş dakikalık bir video çekeceğiz. Şu an on dakikası oldu. Açın kapıyı. Evet. Hadi bakayım.
Arkadaşlar ben de biraz kusuruma bakmayın. Hadi bakalım.
Öksürüyor mu?
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu şeyi alınca menzil biraz daha artıyor ya. Dedi var ya.
Oğlum bak bu şey benim peşime takıldı. Seni vallahi öldürürüm he.
Menzili artıyor. Dur ben alırım onu.
Beni yedi bu, beni yedi. Ay ay ay.
Lan yürü git.
Anam. Halal.
Tamam.
<laughs>
Alayım ben şu Discord'dan sen.
Ne yapayım?
Discord'dan çık bir.
Discord'dan çıkıyorum. Tamam hadi bay bay arkadaş. Arkadaşlar Discord'dan çıktım. Hemen search seçiyorum. Kim yazmış ya gruba? Gruba al beni. Gruba katıldı, gruba katıldı falan filan. Inter Milan bu akşam patates yaptı anam. Bu arada çekilişimiz var. Ee, çekilişte yapana iki tane iPhone, iki tane Gamepad, e, joystick kol, iki tane de iPhone on bir Pro Max veriyoruz arkadaşlar. Onu yapmanız için rüya görmeniz gerekiyor. Şaka yaptım. Öyle bir çekilişimiz yok arkadaşlar. Ahay ahay. Hadi be ya. Hadi be ya. Evet arkadaşlar. Hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. Öl, öl, ölmem. Oy, bu beni öldürür mü, yer mi bu beni? Ben şunu... Of, yedi beni. Niye çıkıyorsun anlamadım ben seni. Niye çıkıyorsun ya? Neyse arkadaşlar. Bu videoyu on ikinci dakikada bırakıyorum. on ikide çevrim içi arkadaş var çünkü. <laughs> Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, serilerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Zil butonuna tıklayın ki bizden gelen videolardan haberdar olun. Yorumlarda devam ki yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.